Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî hedânâ lihâzâ ve mâ kunnâ linehtediye levlâ en hedânallâh. Lekad câet rusulu rabbinâ bil hakk. Sallu alâ Rasûlinâ Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna evhayna ileyke kema evhayna ila Nuhin ve'n nebiyyine min ba'dihi ve evhayna ila İbrahim ve İsmail ve İshak ve Ya'kub ve'l esbat ve İsa ve Eyyub ve Yunus ve Harun ve Süleyman ve ateyna Davud zebura. Sadakallahul azim. İnna muhakkak biz azimuşşan evhayna vahyettik ileyke sana ey Resulüm, sana vahyettik. Vahiy bildirmek demektir. Melek vasıtasıyla oluyor. Cebrail aleyhisselam vasıtasıyla. Kema evhayna vahyettiğimiz gibi ila Nuhin Nuh aleyhisselama ve nebiyyine min ba'di ve ondan sonraki peygamberlere ve evhayna ve vahyettik ila İbrahim, İbrahim aleyhisselama ve İsmail ve İshak ve Yakub. Evet. İsmail aleyhisselam, İshak aleyhisselam kardeş oluyor. İbrahim aleyhisselamın oğulları. Yakup aleyhisselam, İshak aleyhisselamın oğlu oluyor. İbrahim aleyhisselamın torunu, İsmail aleyhisselamın yeğeni. Vel esbatı ve esbat, siptın cemidir bu. Torunlar demektir. Yani Yakup aleyhisselamın efendim zürriyetinden gelen peygamberler. Ve İsa Aleyhisselam'a vahyettik. Meryem oğlu İsa Aleyhisselam ve Eyyub Aleyhisselam'a ve Yunus Aleyhisselam'a ve Harun Aleyhisselam'a, Süleyman Aleyhisselam'a.
Ve ateyna, ve verdik Davud'e, Davud Aleyhisselam'a Zebura, Zebur kitabını verdik. Ve rusulen, ve peygamberler, daha ne kadar peygamberler gönderdik ki kad kasasnahum aleyke, onları sana anlattık min kabl, bundan önce. Ve rusulen, öyle peygamberler de gönderdik ki lem naksushum aleyke, onları hiç anlatmadık. Anlatılmayan peygamberler de var. Onun için Kur'an-ı Kerim'de ismi geçen 25 tane peygamber vardır. Adem Aleyhisselam'dan Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a kadar. Ama bu ayet-i kerimenin beyan ettiği gibi bir de efendim Kur'an-ı Kerim'in sonlarına doğru bir ayette de Estağfirullah ve lekad erselnâ rusulen min kablik minhum men kasasnâ aleyke ve minhum men lem naksus aleyke. Yani peygamberlerden öylesi var ki onları sana anlattık. Kimi peygamberleri sana anlattık ey Resulüm. Kimi peygamberleri ise anlatmadık. Bu bakımdan peygamberler hususunda bir kesin olarak rakam üzerinde durmamak lazım. Çünkü peygamber olmayıp da peygamberlerden birisinin sayılması ihtimali var. Peygamber olup da peygamberlerden sayılmama ihtimali de var. Kesin bir rakam söylendiğinde en ihtiyatlı olan rakam üzerinde durmamaktır. Bütün Allahu Teala'nın peygamberlerine inandık demek ve inanmaktır. Ve kellemallah, ve Allahu Teala konuştu. Musa Aleyhisselam'la teklima, konuşmakla, yani Cebrail Aleyhisselam vasıta olmaksızın doğrudan doğruya Allahu Teala Musa Aleyhisselam'la konuştu. Musa Aleyhisselam Allahu Teala'nın sesini duydu ama Mevla'yı görmedi. Onu da istedi Mevla'dan. Mevla buyurdu ki len terani, beni asla göremezsin. Sana beni duymayı verdim, görmeyi vermedim sana. Çünkü dünya Mevla'yı görmenin yeri değildir. Mevla'yı görmenin yeri ahirettir. O orada olacaktır. Rusulen, bu peygamberleri biz gönderdik. Niçin? Ne yapmak üzere? Bir, mübeşşirin, müjdeleyiciler olarak. İki, ve münzirin, korkutucular olarak. Yalnız müjdeleyen adam peygamberin yolunu tutmuyor.
Yalnız korkutan adam da peygamberin yolunu tutmuyor. Hem müjdeleyen hem korkutan o peygamberin yolunu tutmuştur. Çünkü müjdelenecek güzel haberler, güzellikler var, cennetler var. Ama korkulacak cehennemler de var. İşte peygamberler bu tebşir ve inzar, korkutma, müjdeleme ve korkutmayı yapmak için gönderildi. Daha لِأَلَّا يَكُونَ لِلنَّاسِ insanlar için olmasın alallahi Allahu Teala üzerine hüccetün bir hüccet ba'der rusul peygamberlerden sonra. Peygamberler niye gönderildi? Ma cana min beşirin ve la nezirin demeyelim diye. Ya Rabbi bize müjdeleyici gelmedi, korkutucu gelmedi demeyelim diye. Yani insanlar Allahu Teala'ya karşı yani bir mazeret ileriye sunmasınlar. Peygamber gönderdik. Her şeyi size anlattık peygamberler vasıtasıyla. Artık bilmiyorduk ya Rabbi, duymadık ya Rabbi diyemeyesiniz diye peygamberler gönderilmiştir. Ve kânallâhu azîzen hakîmâ. Allah-u Teala ziyade ulu ve kavidir ve her ne işlerse yerli yerinde işleyendir. Lakin Allahu Teala yeşhedü şahit olur bima enzele ileyke sana indirdiğine Allah şahittir ki enzelehu bi ilmi Allah onu ilmiyle indirmiştir. Allah Teala Kur'an'a şahitlik yapıyor. Kur'an-ı Kerim'i Allahu Teala ilmiyle beraber, ilmiyle iç içe onu indirmiş. Estağfirullah. وَلَقَدْ جِئْنَاهُمْ بِكِتَابٍ فَصَّلْنَاهُ عَلَى عِلْمٍ. Onlara öyle bir kitap getirdik ki ilmimiz üzerine onu açıkladık. Bir başka ayetinde Estağfirullah. فَاِنْ لَمْ يَسْتَجِيبُوا لَكَ فَاعْلَمْ اَنَّمَا اُنْزِلَ بِعِلْمِ اللّٰهِ. Habibim onlar sana icabet etmiyorlarsa önemi yok. Yani senin davetine icabet etmiyorlarmış da, seni kabul etmiyorlarmış da etmesinler. Etmeseler de fe'alem bil ki ennemâ unzile bi ilmillah. İndirilen Allah-u Teala'nın ilmiyle indirilmiştir. Kur'an-ı Kerim'de hep ilim vardır. Hep ilimdir.
Biz öyle kitaplar okuyoruz ki, o kitapları yazanların bildikleri bilmediklerinin yanında okyanusta damla. O kitapları, o adamların kitaplarını okuyoruz ha. Onları okuyunca biz kültürlü adam oluyoruz. Yüksek tahsilli oluyoruz. Bildikleri, ilimleri, cehaletlerinin yanında okyanusta damla. Damla kadar ilimleri var, okyanus kadar cehaletleri var. Bu adamların kitaplarını okuyorsunuz. Ama Allah-u Teala'nın kitabında ilim var, cehalet hiç yok. Cehalet hiç yok. Onların kitaplarında %99 cehalet var, %1 ilim var. Belki binde bir, belki 100.000'de bir. Çünkü Allah-u Teala ne buyuruyor? Ve mâ utitum minel ilmi illâ kalîlâ. Size ilimden çok az bir şey verildi. Çok az. Çok az ilim verildi size diyor Allah-u Teala. Bu insanların kitaplarını okuyor bu millet. Hep ilim olan kitabı, Allah-u Teala'nın kelamını okumuyor bu millet. Okuyana sözüm yok. Yani okuyana toz kondurmuyorum. Okumayanı söylüyorum. Allah-u Teala kaç ayetinde buyuruyor ki biz bunu ilimle indirdik. Hakla iç içe olarak indirdik buyuruyor. Ama biz yalanla iç içe olanı, cehaletle iç içe olanları okuyoruz. Kur'an-ı Kerim okumuyoruz. Okuyana yine söylüyorum. Okuyana sözüm yok. Okumayana söylüyorum. Siz diyorsunuz ki hoca taş atıyorsun bize. Ben size taş atıyorum. Size ateş atacaklar. Ateşlikler. Ben size taş atıyorum, o size zor geliyor. Zorunuza gidiyor. Ateş atacaklar size. Bu Kur'an-ı Kerim gönderilmiş. Bunu okusanız da okumasanız da bir, öyle mi? Yani sormayacaklar bunu niye okudun, niye okumadın, sorulmayacak. Öyle mi zannediyorsunuz siz? Bu Kur'an'ın hesabı sorulmayacak mı zannediyoruz biz? Yüksek tahsil, yüksek tahsil, yüksek tahsil. Deli oluyorsunuz. Deli oluyorsunuz. Kur'an-ı Kerim bekliyor, okunmayı bekliyor. Evlerinizde, hepinizin evinde Kur'an-ı Kerim var. Evinde Kur'an olmasa derim ki, Kur'an-ı Kerim yok ki okusun. Hepinizin evinde var ve okunmayı bekliyor. Bakalım ne zaman okuyacaksınız?
Ahirette Kur'an okumak yoktur. Burada okunacak bu. Okuyalım bunu burada. Bu işi halledelim. Kur'an'la problemli olarak Allahu Teala'ya gitmeyelim. Kur'an'la problemli. Okuma problemi var, ezber problemi var, anlama problemi var. Buraya gitmeyelim Allahu Teala'ya. Benden demesi. Vel melâiketu yeşhedûn. Allah da, melekler de şahittir. Kur'an-ı Kerim ilimle indirilmiş. Allah-u Teala'nın indirdiğidir. Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellemin uydurduğu değildir. Bunu Muhammed uyduruyorsa Mehmet de uydurur, Ahmet de uydurur. Siz de uydurun. Öyle değil mi ya? O yaptıysa siz de yaparsınız. Hadi yapın. Yapamazsınız, yapamayacaksınız. Çünkü bu Rabbul Alemin'in kelamıdır, kitabıdır. O kefâ billahi şehida. Herkes yalanlasa Allah şahittir ve Allah şahit olarak yeter. Siz yalanlıyorsunuz. Yalanlayın. Herkes yalanlasa tek Allah-u Teala şahit olsa Habibim yeter. İnsanları tutmuş, atmış. Allah-u Teala meydan okuyor. Bak buyuruyor ki Resulümü ve ona indirdiğim kitabı hepiniz inkar etseniz ben onun, o kitabın benim kitabım, o Resulün benim Resulüm olduğuna ben şahidim. Bir tek sensin ya Rabbi, ben yeterim. O kefâ billahi şehida. Allah şahit olarak yeter. Allah Teala'nın sizin şehadetinize de ihtiyacı yok. Hiçbir şeyinize ihtiyacı yok. Sizin şehadetinize sizin ihtiyacınız var. Şehadet ederseniz siz abad olursunuz. Şehadet etmezseniz siz berbat olursunuz. Allah Teala ne abad olmak var ne berbat olmak var. Biz bu işi halledelim. Kur'an'la sıkıntımızı, Kur'an'la olan bu problemi çözelim. Sıkıntımız var yani. Yok, yok desem bile inanmam. Onu halledelim. Yüzünden okuyacağız. Ezber yapacağız. Arapça okuyacağız. Bir taraftan da sağlam tefsirlerden tefsirini okuyacağız. Allah-u Teala muvaffak eylesin. Tekabbelallah, barakallah.
Şeref-i Nebi sallallahu aleyhi ve sellem ve âlihi ve ashabihi ve meşâyihina kâffe ve ilâ ruhu ruhina efendi babamız khassa ve ilâ ruhu şeyhina ve hâdînâ ilallâhil hâc Mahmud Yufik khassa lillahi teâlâ'l Fatiha.
اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد.